Burada bir oyun odam varken hem burası bir yazılım odası. Burada ne yazıyordur? Yazılım odası. Ben de bir internet kafe yapmaya karar verdim. Hem de evin içinde. Eve gelenler bu bilgisayarda oynayabilecekler. Nice. Eve gelenler bu bilgisayarda oynayacak ve o bir internet kafe gibi. Sadece bir bilgisayar ve içinde Windows sekiz nokta beş kurulu. O kadar değişik bir şey ki yapacağım işte. Burası benim odam. Benim odam bu yapılacak.
Buraya mı yapacağız?
Buraya, şu oraya yapmayalım, buraya yapalım.
Orası sıcak bak.
Sıcak mı burası?
Böyle iyi.
Evet, yap. Hop. Bu çalışıyor. Evet.
Şu gitti değil mi? Onu atacağız mı?
Onu atmayalım ya, süs dursun öyle.
Süs olur mu yamaç çalışmayan şey?
Yani onu öyle yazılım, yani ben yazılım severim ya.
Aa, onları da atacağım ya. Çöp.
O ne?
Tahta oyuncaklar.
Yok, atma. Atma ya, bir şey olmaz.
Onu atma. Bu çöpçü müyüz yamaç biz?
Onu atma işte. Evet, bu kasayı yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlan, hızlandıralım. Gel kasacığım. Sen benim orijinal kasamsın. Sen benim ilk kasamsın. Bu benim ilk kasam anne.
Bu bunun mu?
Bunun bunun.
Yes, it is.
Yes, it is.
Ama bunun ikisinin bağlantısı varmış. Şurada var. Evet. Söyle çocuğum.
Bunu mu çekeceğim?
Aa bravo. Onu bilmiyordum ben. Evet, doğru. Doğru.
Şu arkadaşım olmuş.
Bravo.
Arkadaşım olmuş şeylerinde şey yapsana. Şuraya koysana. Niye niye koymuyorsun?
Koyayım.
Samsung dostum.
Dursun burada, ne yapacaktın?
Yok, durmasın ya. Arkadaşım olur musun? Arkadaşım olur musun? Bunları istemiyorum. Şunları da koy ya. Onu da, şunu da, bunu da. Onu da, şunu da. Bunu da. Onu da, şunu da, bunu da.
Niye ta arkaya şey yaptın? Düşecek bu sefer.
Ha, tamam.
Biraz getir öne doğru.
Çık çık çık.
Dengesi olmalı ki.
Optimus Prime. Onu takıyoruz. Bunu takıyoruz. Şimdi bunu sırama.
Yamaç sen de burada kim oturacak oğlum? Hiç kimse.
Evet.
Evet.
Ben bunu tek dururum ama şurayı kapatırsın. Arkayı. Sen durur musun?
Hayır. Ne yapacağım? Sıcakta yanıyorum zaten şu anda bile.
Evet, ben de yanıyorum. Ben de onu diyorum burası olmaz diye.
Neresi olacak hacı? En o şey gölge yer burası.
En gölge yer. Ya bu ne? Annem bu ne? Güneş mi?
Yok yani. Takıyor mu?
Tak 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 tak.
Takmıyor mu? Takıyor.
Çıkıyor mu? Klavyesi yok burada. Klavye yok.
Milyon tane klavyem vardı Yamaç.
Getireyim ben bir klavye. Klavye getirmek için diyorum. Getiriyorum klavye.
Tamam. Bir bak şu merdivenin orada. Bak bak. Onu koy da gel. Koy bir oraya. Bak şu merdivenin orada kutunun üstünde üçlü priz var. Gördün mü bak? İn dön. Orada bak duvarın kenarında kutunun üstünde bir yerde beyaz üçlü priz var. Have you seen it?
Gördüm. Getirdim. Üçlü priz. Üçlü priz. Üçlü priz.
Tak. Yamaç ben tuvalete girene kadar sen bunları yap.
Haydi.
Dur ben takayım.
Girme ya iki dakika.
Şunları da oraya tak.
Takarım da. Dur.
Yetişiyor mu?
Yetişmiyor. Takma. Sen yap öyle git. Yap öyle git. Ol, olacak mı böyle?
Tabii ki olacak. Niye olmasın?
Ama bunun şişi açıldı herhalde. Sen bak bir.
Nereye gidiyorsun?
Ekranı aç ekranı. Yaptık. Herhalde.
Konuşmadı mı?
Elektrik gelmiyor mu? Anlamadım ki. Niye çalışmadı?
Nerede? Niye çalışmadı?
Oturduğunun elektriği yok mu? Var.
Var, sen yap, geliyorum. Hop, tam yapılsın gelirim. Yaptık.
Babanın o mavi şeylerinden getir aşağıdan.
Evet, Yaman Çetin kadar hemen elli dört elli dört'e girdim.
Duydun mu? Mavi şeyler var ya, tabureler dışarıda. Kapının önünde.
Tamam.
Getirecek mi?
Evet. Şifre Avux'muş. Şifreyi bilmiyordum.
Buldun mu?
Bir mouse getirmem lazım. Mouse'u da getirelim. Getirdim mouse'u da. Geldi arkadaşlar. Huh. Biraz zor yetiştim. Geldi. Orada internet yok. Çıkantısı falan var. Yüklemişiz. Bandicam yüklemişiz. Bu bilgisayarı ben kullanıyordum. Diz çökeriz. Tek şey yaparız. Benimle evlenir misin? Der gibi. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Diyebiliriz. Anne de tuvalete gitti. Arkadaşlar ben bir sandalye çalacağım ama nereden? Ben sandalye bulamıyorum. Alt üstü alt üstü bir sandalye bulmamız lazım yani. Niye bu, bu olmuyor? Niye yapamıyoruz? Yere mi oturacağım oğlum? Ya da ayakta mı dursam? Ayakta şöyle olur ya. Ya eğilmem lazım. Hadi. Hadi bu da. Bu da. Bu. Şu da. Şu. Annem geliyor bu arada. Annem gitmiş tuvalete. Şimdi bakın görüyorsunuz Uvake. Artık bu benim orijinal bilgisayarım. Bilgisayardaki tüm her şeyi çıkaracağım ve buraya takacağım. At, atladım aşağı. Bu da bu. Bu da vodka. <laughs> Bu da vodka.
Evet, internete girdim. Şarjını takıp falan giriyorum. Telefonu neden getirdim? İnternet için. Bu veliyi öylesine getirdim. İnternet için bir şeyleri getirdim. Şu e, adaptörü getirmez olaydım. Vallahi diyorum. Adaptörü getirmez olaydım. Bunu koydum. Bunu. <laughs> Bu ne? Anne. Hemen annemi çağırayım. Anne gelsin şu bilgisayarı ters çevirsene. E, bilgisayarın yönünü arkaya çevirsene. Evet, bilgisayar yerde. Yerde pança pincik. Pança pinçik. Burada internet var. İnternetimiz bu telefondan ilham alıyor.
Ne istiyorsun ha hacı?
Şu bilgisayarı ters çevireceğim. Şeyini falan. Burada tabi şey var burada.
Ah.
Ne var? Hiç düşünmeyin. Soruyorum. Burada bir webcam. <laughs> Yani düşünmeyin. Aa, bu webcam. Aa, açıldı. Sesi getirdim. Sesi, ha, ses burada. Sesi bağlayamadım. Sesi şimdi bağlayacağım arkadaşlar. Evet, şunu yapayım. Şöyle. Dolayayım şuradan. Dolayayım. Dolayayım mı? Dolu.
Arkadaşım bir dakika.
Ah, doladık. Aldım düllülü de vurdum yollara. Dara düştürmeden ne diyorum? Evet. Yok zala. <laughs> Evet, şöyle çıkarmaya çalışıyorum. Anne şunu çıkarsana. Diyorum sana. Şunu niye?
Neyi çıkaracağım?
Şunu orada, oradan ayırsana diyorum. Sana ilham verir sana. Sana ilham verir seni. Evet, şimdi hepsi, her şeyi takacağım ve bilgisayar muazzam olacak. Muazzam bir bilgisayar yaptım. Burada da internetimiz var. İnterneti nereden bağlayacağınızı da size göstereceğim. Sakin olun. Bunlar benim işimdir.
Yaman!
Şimdi buraya bir sandalye.
Yaman!
Sandalye oldu mu?
Ocağı kapatır mısın?
Nice oldu. Ha, tamam. Korktum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne ya? Burada bir tabure var. Ve ben bunu alacağım. Tabureyi aldım.
Tablet. Bunu oturacağım. Deliler gibi. Ah.
O tabure olur mu hiç ya?
Nerede olur? Yani ben neye oturayım?
Kapının önünde mavi tabureler var, al da gel. Nasıl geçecek? Telefonu bırak da al da gel iki elinle.
Nerede mavi tablet?
Ayakkabılarımızın olduğu yer var ya.
İyi tamam.
Ama telefonu bırak da gel.
Evet.
Bırak da git. Nasıl getireceğim?
Evet. Huh, hemen gelirim. Arkadaşlar mis gibi bilgisayar sistemimiz kurulmak üzere. Gerçekten muazzam oluyor. Şarjım kaç? Sıfır. Daha bilgisayardan bayağı kuracağız. Şimdi her şey oldu. Muazzam bir bilgisayar olduğunu düşünüyorum. Evet şöyle. Güzel oldu. Güzel sesimiz de var. Ama internet yok. Bak Internet Explorer. Ne, ne var? Birimizin nefret ettiği, birimizin ilk göz ağrısı olan Internet Explorer. Diyorum ve anlıyorsunuz. Yürü webcam var lan. Wow. Microsoft Edge. Nasıl oluyor oğlum? Bağlantımız yok dostum. Dusty. Şarjımız hala sıfır. Ben telefondan yapmayı da size göstereceğim. Telefon birazcık şarj olsun falan. Gelirim. Gelirim. Aa, bir olmuş. Hani şarj bir de telefon açılınca kapanır mı?
Ne?
Şarjım bir oldu. Bir te telefon açılınca kapanır mı şimdi?
Hangi şarjın?
Şu telefonun şarjı.
Hmm. Birazcık da olsun ya. iki üç olsun da öyle yap.
Ha, tamam. Evet çok terledim.
Çok terleriz tabii. Burası sıcak yamaç. Niye duruyoruz ki biz burada?
Sen çamaşır seriyorsun.
Ben çamaşır serince ineceğim aşağıya.
Bakın. Çok güzel değil mi ya? Burada money diye bir şey var. Güzel ya, güzel. Ben bir ara buradan video çekmeye başladım ya. Aa, ağzımın a, altıma yaptım korkudan. Hatta bilgisayarın gücünü falan kestim. Öyle yani o kadar korktum ki. Ne yapıyorsun lan ya? Burada böcek.
Takılıp düşme diye çektim o biraz daha.
Evet. Başlangıç diyor. Eskiden ama başlangıç menüsüydü lan. Nerede başlangıç oldu bilmiyorum. Güzel, güzel. Şimdi aşağı inip hava alacağım arkadaşlar. Sonra hemen geleceğim.